Orta Mahalle Müzemiz, Orta Mahalle'de restore edilen bu kilisenin müzeye dönüştürülmesiyle beraber Orta Mahalle'ye önemli bir katkı da sağlamış oldu. Gelen turistlerimizin uğrak noktalarından bir tanesi burası. Orada biliyorsunuz bizim konaklarımız var, özelde işletilen konaklar var. O kültürü insanlara anlatmak gerekiyor. Mimari kültür var orada, onları bilmeleri gerekiyor. Oradaki yapıların detaylarını gelip görmek isteyenler var. Onların içerisinde vakitlerini geçirmek isteyenler var. Burada aynı zamanda restorasyon da yapıyoruz. Burada Turizm Bakanlığımız ve belediyemiz ortaklaşa binaların cephelerini restore ediyor. Onlar tamamlandığında silüette gözle görülür bir değişim fark edeceksiniz. Öncesiyle sonrasını koyduğumuzda bunu fark edebileceksiniz. Çünkü yıkılmış yapılar vardı, o yapıları biz ayağa kaldırdık. Eski yönteme göre imalat yapıyorsunuz. Zor bir imalat şekli.